Merhabalar, ben öğretim görevlisi Haydar Şahin. İstanbul Rumeli Üniversitesi Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü Aşçılık Programı'nda görev yapmaktayım. Uygulamalı Türk Mutfak Kitabı için hazırlamış olduğumuz bu videoda sizlere Helva-i Hakan-İ tarifinden bahsedeceğim. Diğer bir adıyla Hakan helvası olarak da bilinmektedir. Osmanlı'da meşhur olan helva sohbetlerine katılanlar için hazırlanan ve ikram edilen en önemli helva türlerinden biriydi aslında. Bu gelenek Edirne'de 2. Dünya Savaşı'na kadar devam ettirilmiştir. Uygun ritüellere bağlı kalınarak hazırlanan helva ilerleyen süreç içerisinde unutulmaya yüz tutmuş olsa da günümüzde canlandırılmaya çalışılmaktadır. Edirne Sarayı'nda dünyaya gelen Fatih Sultan Mehmet'in en çok sevdiği helva türlerinden biridir. Helvamızın malzemeleri şunlardır: 100 gram tereyağı, 50 gram un, 50 gram nişasta, 50 gram pirinç unu, 750 ml süt, 260 gram süzme bal. Temel karışımımızı oluşturuyoruz. Öncelikle pirinç unumuzu, nişastamızı ve unumuzu ekledikten sonra karıştırmaya başlıyoruz. Temel karışımımızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ısı kaynağımızı açıp helvamızı pişirmeye başlayabiliriz. Helva-i Hakan-İ yapımına başlıyoruz. Öncelikle ısı kaynağımızı aktif hale getiriyoruz. Ardından tenceremizin içerisine tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz. Yanmamasına özen gösterelim. Isı kaynağımızı kısık dereceye alıyoruz. Ve tereyağımızı eritmeye devam ediyoruz. Tereyağımızı eridikten sonra hazırlamış olduğumuz temel karışımımızı ekliyoruz. Ve hızlı bir şekilde tereyağımız ile temel karışımımızı birbirine yediriyoruz. Dibini tutmamasına dikkat edelim, yanmasın. Sütlü şerbetimizi hazırlamak için ısı kaynağımızı aktif edelim. İçerisine kaserolümüzün içerisine sütümüzü ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Bir kepçe yardımıyla sütümüzü belli aralıklarla karıştırıyoruz.
Sütümüz kaynamaya başladı. Isı kaynağımızı kısıyorum. Yaklaşık bir dakika kadar daha ısıda bıraktıktan sonra ısı kaynağını kapatacağım. Sütümüzü kapattık. Bir iki taşım kaynaması yeterli. Sütümüz kaynadı. Kaynadıktan sonra ısı kaynağımızı kapattık. Yaklaşık bir dakika dinlendirdikten sonra içerisine süzme balımızı ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Helvamızı oluşturmak için artık son işlemimiz temel karışım ile şerbetimizi, sütlü şerbetimizi bir araya getirmek olacaktır. Isı kaynağımızı kıstım, kısık dereceye aldım. Isı kaynağımızı kısık dereceye aldım ve karışımımızın içerisine sütlü şerbetimizi ekliyorum. Şerbetimizi karışımımızın içerisine ekledim. Ve hafiften koyulaşmaya başladı. Sürekli olarak karıştırmanız gerekiyor bu esnada. Şu an ısı kaynağımız en düşük derecede. Ve helvamızın kıvamı oturmaya başladı. Şöyle gösterebilirim. Helvamız macun kıvamını yakaladığı zaman artık hazır hale gelmiş demektir. Helvamız macun kıvamına geldi. Isı kaynağımızı kapatıyorum. Helvamız yeteri kadar dinlendi. Artık servis tabağına alabiliriz. İsteğe göre üzerine bal dökebilirsiniz.